Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün sizlerle FIFA yirmi ikide Katar Dünya Kupası'nı oynayacağız. Başlığa da yazmışımdır zaten. Bu bir mod arkadaşlar. Ee, yani yabancı bir kardeşimiz gelmiş, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı oyuna eklemiş. Dünya Kupası kışın oynanacağı için FIFA yirmi üçe eklenir. Hani FIFA yirmi ikide yok. Bu yüzden kardeşimiz FIFA yirmi üç yazmış ana ekrana. Öyle de bir şey var. Dur bak şu kamerayı kapatayım. Ana ekranımı bir görün. Görüyorsun. Saçlarımı da uzun zaman sonra toplamadan video çekiyorum. Bu da böyle bilgiydi. Bu arada iki gündür video atamıyordum. Çünkü İstanbul'da değildim. Şimdi geri döndük. Yine her gün video atacağız. Şöyle bir modumuzu size gösterelim. Ancak göstermeden önce bir şey istiyorum. Bu Dünya Kupası yaması için yedi bin like gelir mi? Ayrıca size bir sorum var. Sizce Dünya Kupası'nın Katar'da oynanması iyi mi oldu, kötü mü oldu? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Eğer ki Katar'da olmasaydı bu yaz oynanacaktı. Ama Katar'a taşındığı için bu yaz oynanamıyor. Çünkü havalar çok sıcak oluyor yaz döneminde. Bu yüzden kışın oynanacak. Bu konu hakkındaki yorumları bekliyorum. Şimdi takımları bir gösterelim. Ufak bir sıkıntımız var, onu söyleyeceğim. Yamayı sabahtan beri kurmaya çalışıyorum. Bak saat ikide indirmeye başladım. Şu an saat sabah sekiz yirmi bir. Telefondan da göstereyim. Ben uyumadım arkadaşlar. Ve bunun sonucunda yamayı kurdum ama bak mesela İran yazması yerine Cadılar Bayramı şekeri falan bir şey yazıyor. İşte Japonya yazması gerekirken Deep Freeze yazıyor abi. Ee, bazı takımların isimlerinde sıkıntı var. Mesela Senegal milli takımını görüyorsun. Burası Seferovic, İsviçre milli takımı, Şakiri falan var. Galler, Hayal Cesareti, Hırvatistan'ın ismi Hayal Cesareti olmuş. Ya oyuna yamayla eklenen takımların isimlerinde sıkıntı var anlayacağınız. Jul diyor. Jul hangisi? Gana. Allah'tan logolarında yazıyor ha. Bak Arabistan takımı. Katar takımı da var değil mi? Nerede Katar takımı? Bu ne? Fas takımı. Bu Fas milli takımı. Eyvallah. Katar takımına bakalım. Onun logosu yuvarlaktı ha. Görüyorsun. Şimdi gelin hep beraber bir Dünya Kupası oynayalım. Bu tarz videoları beğeniyorsanız daha önce kanalımda iki bin iki Dünya Kupası'nı, iki bin on dört Dünya Kupası'nı ve iki bin on Dünya Kupası'nı oynadım arkadaşlar. Onlara da bakabilirsiniz. Şimdi turnuvalar diyeceğiz. Yeni turnuva. Yama yapımcısı özel bir şey yapmış mı? Buradan Dünya Kupası'nı seçemiyoruz galiba. Olmuyor. Özel turnuva deyip oluşturacağız o zaman. Bu diğer yamayla aynı değil. Bunu bunu beğenmedim çok. Onu söyleyeyim. Bu yamayı çok beğenmedim. Ama tema güzel. Yama yapımcısının yapmadığını ben yaptım kardeşim. Burada oturdum. Bak <laughs> oha. Bir dakika dur, birazcık bozukluklar var. Oturdum abi, tek tek takımları gruplara ekledim. Ee, yalnız işte bozukluklar var, Allah kahretsin. Ee, buradaki takımları hani Dünya Kupası'na göre eklemeye çalıştım. Katar'ın logosu niye böyle olmuş kardeşim? Katar Dünya Kupası diye mi? Bu ne ya? Tamam neyse. Birkaç takımın da başına geçtik. Dünya Kupası'nı simüle etmeye başlıyoruz. Hayırlısı uğurlusu olsun efendim.
İngiltere Amerika maçı. Görüyorsunuz, bakalım ne olacak ve dört bir İngiltere alıyor. Bu maç beklenen bir maçtı, böyle bir skoru bekliyorduk. Arjantin Meksika, Messi baba. Messi baba çok rahat, çok profesyonel. iki bir kazanıyor. Fransa Danimarka maçı. Önemli maçlar peş peşine oynanıyor arkadaşlar. Biz de simüle ediyoruz. Oha! Danimarka Fransa'yı yendi. Allah Allah. Olaya bak sen. İspanya Almanya. Uf, manyak maç. Gerçekten tam izlenecek bir maç. Morata ile Oyarzabal gol atıyor. Karşıdan da, daha doğrusu Almanya'dan da Sané atmış. Biz hangisinin başına geçmiştik? Önemli değil artık ya. Önemli değil. Brezilya ve İsviçre maçı. E burada Brezilya'nın almasını bekliyoruz açıkçası. İsviçre iki bir kazanıyor. Oo, oha. Portekiz Uruguay, bu da iyi maç. Harbiden iyi maç. Uruguay'da Rossi oynuyor. Ve şimdi Uruguay bir sıfır kazandı. Ronaldo ne yapıyorsun? Neredesin? Sü. Galler İngiltere, biliyorsunuz da Galler katılmaya hak kazanan son takımlardan biri olmuştu. Ve şimdi üç bir İngiltere kazanıyor. Hollanda'da üç bir Katar'ı yenmiş, orada gördün değil mi? Dikkat ettin. Polonya Arjantin, işte <laughs> Lewandowski Messi'den intikamını alabilecek mi? Messi acımıyor. Ee, bakalım. Go Oo, bir de Messi atmış. Olaya bak. Fransa Tunus. Önemli bir maç. Fransa Tunus'u yenebilecek mi? Benzema Mbappe yan yana. Fransa ne biçim bir takım ya. Yani kağıt üstünde çok çok avantajlılar. Bakalım gerçek hayatta cidden Dünya Kupası'nda ne yapacaklar? Almanya, Almanya'da Reus Santrfor oynuyor. Niye öyle? Neyse, üç sıfır kazandılar. Kamerun Brezilya. Brezilya'da bir dakika. Brezilya'nın başında biz varız değil mi? Hocam bu kadro nedir ya? E burada daha iyi isimler var oynatılabilecek. Koy abi, sağ bekte Eder Militao oynar. Fabinho Casemiro şey yapmış. Arthur var burada. Hocam Arthur yerine Firmino olmaz ama. Olmaz. Bir de Vini'yi oynatalım, böyle olsun bari. En azından Vini de oynasın. Firmino ikinci yarı girer. Hani adamlar da çok güçsüz kalmasın, anladın mı? Şimdi üç bir Brezilya kazanıyor. Kim atılmış? Momo Ngalamo atılmış. Matip'in takımı bu arada Kamerun. Onu da söylemiş olalım. Devam ediyoruz. Kore Portekiz maçı. Kore Portekiz. Cristiano Ronaldo bu maçı kazanması gerekiyor. bir bir. Lan Portekiz gruptan çıkabilecek mi acaba? İran İngiltere. İran İngiltere, hemen giriyoruz maça. İngiltere çok rahat kazanır diye düşünüyorum. iki sıfır Harry Kane. Harry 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 Kane.
Grealish, Harry Kane. Harry, Harry, Harry Kane.
Arjantin Suudi Arabistan. Messi şimdi var ya neler yapacak Suudi Arabistan'a. İzle. İzle abicim. iki sıfır Messi. Bu adam neyin nesi? iki tane gol atmış. Ben dedim. Ulan gerçek hayatta da şöyle Messi coşsun. Ya ben şey istiyorum. Messi ile Ronaldo yüksek ihtimalle son dünya kupaları olur artık. İkisi de coşsun istiyorum abi. İkisi de böyle hayvan gibi oynasınlar. Böyle yani, bunu istiyorum. Evet, Fransa Avustralya maçı. iki bir Mbappe coşuyor. Bak Mbappe'yi görüyor musun? Diyor ki o da Arden kardeş diyor. Messi Ronaldo tamam da diyor, ben de Mbappe'yim diyor. Artık yavaş yavaş Grup aşamasının sonuna doğru geliyoruz dostlar. Almanya iki sıfır Japonya'yı yeniyor. Brezilya Sırbistan maçı hemen hızlı simüle ettik. Ve iki bir Brezilya kazandı. Vini'nin de golü var. Portekiz Gana. Hızlı simüle edelim bakalım ne olacak. bir sıfır aldı Portekiz. Belki de gruptan çıkış biletini kazandı bu maçla bak. Aha. Ne? Fransa, Almanya ve Portekiz müsabakadan elendi. Sen ciddi olamazsın. Bir dakika dur. Hızlı hızlı simüle ederken görmedik. Buradan da nasıl bakacağız bilmiyorum da. İngiltere, Amerika tamam. Arjantin, Polonya tamam. Hayır ya. Hayır ya. Hayır. Yanlış mı yapmışım? Lan Dünya Kupası'nın ayarlarıyla oynamışız. Normalde gruptan ilk iki çıkması gerekirken birinciler çıkmış. Allah kahretsin ya. İnanılmaz. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Çeyrek finalden devam ediyor. Yani saçma sapan bir şey oldu ama simülasyona devam edelim. İngiltere iki sıfır kazandı. Yarı finale kaldı İngiltere. Çok saçma oldu ya. Of. Bir de baştan yapması çok uzun sürer. Yani ben bunu eğer baştan yaparsam, takımları falan baştan ekleyip grupları ayarlarsam bu video bugün yetişmez abi. Arjantin Uruguay. Sana bir şey diyeyim mi? Çok moralim bozuldu. Arjantin kupaya doğru gidiyor. <laughs> Dünya Kupası'nın formatı son anda değişti. Belçika İspanya'yı elemiş. Brezilya Senegal maçı bakalım ne olacak? Ee, o da kritik bir maç. Şöyle hızlı simüle edelim ve Brezilya Senegal'i eliyor. Abi Arjantin Brezilya, Belçika iyi takımlar kaldı. İngiltere de var. Olan Fransa, Portekiz ve Almanya'ya oldu abi. İngiltere Arjantin maçı. İşte belki de erken bir final. İngiltere Arjantin ne olacak? iki bir Arjantin eleniyor. İngiltere yola devam dedi. Yola devam dediler ve finale kaldılar. Diğer taraftan da bakalım Belçika mı finale çıkacak, Brezilya mı? Bakalım ne oluyor ve iki sıfır Belçika Brezilya'yı yeniyor. Benteke ve Vanaken. Finalin ismi İngiltere Belçika. Yani oyuna göre Dünya Kupası'nı Avrupalı bir takım kazanacak. Üstelik bir de yaptığımız hatadan ötürü üç tane Avrupalı takım elenmesine rağmen finalde yine Avrupalı takımlar kaldı. İngiltere Belçika. Buna bakmadan önce bir dakika bakacağım. Gol krallıklarına bakalım. Şu Katar logosu gerçekten sinirimi bozdu. Gerçek hayatta Katar'da oynanmasına da sinir oluyorum. Kane gol kralı olmuş. Asist krallığında Oyarzabal, Declan Rice ikisi beraber var. E, finale kalan De Bruyne'yi de görüyorsun. Gol yenmeyen maçta da Martinez, Neuer, Muslera diye gidiyor. Muslera'ya buradan selamlar. Adam sanki videomuzu izliyormuş gibi <laughs> selam yolladım.
otuz bir, otuz bir.
Şimdi finale oynayacağız. İngiltere Belçika. Hangi taraf kazanacak? İngiltere it's coming home diye bağırıyor şu an orada. Taraftarlar çok şey neşeli. Biliyorsunuz ki Avrupa Şampiyonası'nda da finale kalıp İtalya'ya elenmişlerdi. Belçika'da da artık altın jenerasyonun son demleri diyebiliriz. Bakalım ne olacak? Hızlı simüle ediyoruz ve final İngiltere'nin oluyor. It's coming home dediler.
Dünya Kupası evine döndü FIFA yirmi ikiye göre. Arkadaşlar tabii ki burada yama biraz sıkıntılıydı. Ben bu videonun farklı bir versiyonunu kesinlikle çekmek istiyorum. Hani yamanın düzgün olduğu, her şeyin daha güzel olduğu, belki farklı bir yama çıkar. Bu Dünya Kupası'nı tekrardan simüle edeceğiz. Ama şu anda kuralları değiştirmemize rağmen oyunun tahmini İngiltere abi. Tutarsa her tarafta bu videoyu paylaşacağım. Vallahi açıkçası ben pek bu yamayı beğenmedim. Bir de paralı bir yamaydı. Önceki oynadığımız yamalara göre çok daha kötü, çok daha özensiz bir yama. İnsan yani takımları falan kendisi ekler değil mi? Bir buçuk iki saat uğraştım ben o takımları eklemek için. Tek tek böyle. Bir de isimleri de eklenmiyor. İsimlerinde de sıkıntı oluyor. Yamayı beğenmedim ama emeğe saygı gösteriyoruz. Umarım siz videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Bakalım gerçek hayatta da Dünya Kupası'nı İngiltere kazanacak mı? Merakla bunu takip edeceğim. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.
Wall. Bet I always pull through. Who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Sending shots, I block 'em. Superman with the moves. Rock 'em, sock 'em, drop, bop 'em. Play to win, never lose. Run it up, I top 'em. Play full belly too. I hip hop or pop 'em. Anything I could do.